Herkese selam dostlar. Bugün iOS ve Android mobil platformları için oluşturulan Truckers of Europe 3 oyununu inceleyeceğiz. Ben profilimi direkt oluşturdum zaten. Sağ üst köşede garaj tır simgesi var. Ona hemen bir tıklayalım. Şu an araç galerisindeyiz. Burada eski kasa MAN TGA serisi var. 9000 euro. Ben bunu almayacağım. Bunu APK olarak kurdum. Para hileli. Görüyorsunuz üstte bakiyemi. Bu da yeni kasa TGX MAN Euro 6 4x2. Bu Scania R serisi. Bu S serisi. Mercedes Actros. Kırmızı renkli bir tane. Tabi boyayabiliyorsunuz. Sonradan aksesuar falan takılıyor. Bu Volvo. Volcano falan yazıyor. Lisans almamışlar. O yüzden Fiora marka, halbuki Ford F-Max herkesin bildiği gibi 500 beygir 4x2. Ben aracımı aldım zaten. Araçlar bu kadar. Bir DAF'ı koymamışlar galiba. DAF'da olsaymış güzel olurmuş. Iveco'ya zaten gerek yok. Neyse biz çıkalım buradan. Oyuna girelim hemen. Evet, görüyorsunuz. Scania aracım var. Motoru çalıştır dedi. Çalıştırdık. Hileli olduğu için Scania'yı hemen aldım. Hilesiz indirenler biraz çalıştıktan sonra alabilirler. Para kazanması zor mu onu bilmiyorum tabi. Ama fiyat olarak 30.000, 35.000 euro mu öyle bir şeylerdi. İçini görüyorsunuz, çok detaylı. Gerçekten birebir Euro Truck gibi olmuş. Mobil platformdaki en gerçekçi, en detaylı oyun diyebilirim ben tır oyunları arasında. Hemen şuradan yük alalım. Yük simgesi var. Mevcut işleri göster. Evet diyelim biz. Göstersin bakalım. Evet, burada ilaç yükü, meyve yükü, giyecek yükü falan var. Nancy'den Zürih'e. Onun öncesinde bir ayarlarımı göstereyim. Bir ayar çekmiştim ben telefonuma göre, bir grafik ayarı falan. Telefonum biraz hani orta düşük seviye arasında bir telefon olduğu için Grafikleri düşürdüm. Bazılarını yükselttim. Evet, doku kalitesi yüksek, bulut kalitesi düşük, dinamik ışıklar kapalı, gölge kalitesi kapalı, gölge çözünürlüğü düşük, post process hayır, render ölçeği en düşükte, çözünürlüğü fullledim. Bloom yoğunluğu ona gerek duymadım. Efekt gibi bir şey veriyor. Bitki yoğunluğu düşük, yağmur damla kalitesi düşük, gerçek zamanlı şey falan. Bunlara gerek yok. Çekici, otomatik vites. Bunları hiç ayarlamadım. Şu an kendi ayarı. Oynanış. Burada şeyi ayarlayacağım ya. Direksiyonu çevirince kamerada dönüyor ya sağa sola. Onu kapatayım. Sinyale duyarlı. Direksiyona duyarlı. Onu bastık. Otomatik ortalama seçili şu an. Tamamdır. Trafik yoğunluğu düşük şu an. Dil Türkçe. Kamera animasyonu var. Sese geldik. Çekici sesi full. Müziği kısalım. Telif falan yemeyelim. Müzik çalıyordu. Ben kapatırım zaten editlerken. Evet, bir iş al. İlaç yükünü alalım. Nancy'den Zürih'e. Bakalım varabilir miyiz? Tabii bir yere kadar çekerim. Fazla uzun bir video olmasını da istemiyorum. Evet dedik. Çarpıya basalım şuradan. Evet. Beyaz dorse gösteriyordu ama siyah dorse. Sıkıntı yok. Şöyle bir kıvıralım. Bakın normalde sağa sola kıvırırken iç kamera da dönüyordu. Onu kapattığım için daha dönmüyor. Euro Truck'ta kullandığım ayar gibi şu an. Evet, sesler de gerçekçi. Frene basıyorum. Tıs tıs böyle. Süspansiyon sesleri, fren sesleri falan, hidrolik sesler. Motor sesi ayrı bir güzel zaten. Şu sağda da kırmızı olarak gösteriyor. Bu trailer'a bağlama şeyini, hizalamayı gösteriyor. Şu an iyi. Yeşil yandı. Biraz daha yanaşalım. Az daha, tamamdır. Dorse çekiciye bağlandı şu an. Evet. Frenler de aktif oldu. Hidrolikler doluyor. Onun sesi bile var oyunda yani. Her detay ayrı ayrı düşünülmüş. Dış kameradan da gerçekten güzel. Sizin cihazınız kaliteli ise bu ayarları fullleyebilirsiniz rahatlıkla. O zaman inanıyorum ki çok daha kaliteli bir grafiğiniz olacaktır. Birebir Euro Truck kalitesinde grafiklerle rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Dikkat edelim. Az daha çarpıyorduk.
Evet. Hızlanış falan güzel. Otomatik vitesteyiz zaten. Yükümüzü aldık, gidiyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Sinyali verdik. Sinyal yanıp sönme şeyi biraz aralığı fazla. Tik tak tik tak değil de tik tak tik böyle. Biraz daha hızlı olabilir o. Dediğim gibi yeni geliştirilmiş bir oyun. Güncellemelerle daha güzel hale gelecek. Dün de oynadım. Birkaç hataya denk geldim. Ekranda bir şeyler oluyor bazen. Yeşil çimen ekranı geliyor birden önüme. Şu an videoda denk gelir mi bilmiyorum. Evet, dış kameradayız. İçe geçtik. Sabitleyiciyi açtım şu an. Gaz pedalının üstünde yeşil olarak aktif görünüyor. Şu an sadece direksiyonu falan çeviriyorum. Kokpiti güzel. Kendime göre en ideal ayarı buldum. Şu an sileceği çalıştırdım. Bunda 3 kademe silecek var. Yavaş, orta, hızlı. Bir daha basarsanız kapatıyor. Onun dışında aydınlatmayı açtım şu an. Basarsanız normal lambalar yanıyor. Bir daha basarsanız uzunlar da yanıyor. Bir daha basarsanız kapatıyor. Ses gerçekten gerçekçi. Frene bas bırak yaptım. Bu hidrolik sesi gerçekten muazzam. Euro Truck'ta bu kadar yok yani. Detaylar güzel gerçekten. Navigasyonu var. Ekran teyip orada. Haritayı falan görebiliyoruz. Çıktık otoyola. Bakın az önce gördünüz yeşil bir ekran geldi böyle. Evet, dashboard'u değiştirdik. Kilometreyle vites falan devri daha rahat görmek için. Bu arada oyun dondu. Arada bir böyle donup kalıyor, devam ediyor falan. Size de böyle olur mu bilmiyorum. Herkes de böyle olursa oyunun problemi demektir bu. Güç modu varmış. Açtık. Onun dışında start stop dörtlüler falan, kabin ışığını da yaktım. Güzelmiş. Gece yolculuğunda falan işimize yarar. Ya bu oyunda dahi bu düşünülmüş yani. Euro Truck'ta da böyle kabin aydınlatması olmasını isterim yani. Çoğu da istiyor ama bir türlü gelmedi kabin aydınlatması seçeneği falan. Mod olarak yüklüyoruz.
Onun dışında Euro Truck'tan bir farkı daha var. Adamlar oyuna şey koymuşlar. Araç kirleniyor. Araç yıkama yerleri falan var. Aracı yıkatabiliyorsunuz. Tertemiz oluyor falan. Öyle araç yıkama detayına kadar girmiş adamlar gerçekten. Euro Truck'ta da olsun isterdik. Anca siz DLC çıkarın. Şöyle güzel ufak detaylarla bizi mutlu etseniz ne olur yani. Evet, petrole girelim. Petrol ofisi. Dış kameradan petrolde görelim şöyle. Bakın yerdeki yansımaları görüyorsunuz. Güneşin yansımaları asfalta vurmuş. Çok detay var oyunda. Bu grafik kalitesinde bu detaylar görünebiliyorsa en yüksekte kim bilir nasıl bir detay şeyleri ortaya çıkar. Siz düşünün yani. Dik yakıtı dolduralım. Fullüyoruz şu an. Fullledik. 569 euro ödeme yaptık. Aracımızı çalıştırdık. Yola devam edelim. Park freni çekili. İndirdik. Of, şu ses muhteşem gerçekten. Beni benden aldı adeta. Sen nasıl bir detaysın? Vallahi adamlara helal olsun. Oyunun hakkını vermişler gerçekten. Bu arada açıklama kısmına da oyunun linkini koyarım ben. İndirmek isteyenler direkt indirebilir. Para hileli olarak. Kuramayan olursa APK nasıl kurulur diye YouTube'a yazarlarsa çıkar. Şöyle yavaştan çıkalım biz. Baktık. Gelen giden yok. Yol serbest. Petrol ofisinden çıktık. Yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçekten muazzam bir oyun. Mobil için geliştirilmiş olan en gerçekçi tır simülasyon oyunu. Truckers of Europe 3. Ufukta da güneş var. Güneş batmak üzere herhalde. Gün batımına doğru sürüyoruz.
Batıya giden kovboylar misali batıya sürüyoruz. Dörtleri yaktık. Şurada bir sağa çekeyim ben. Videomuzu yavaştan sonlandıralım. Bir ani fren koyalım şöyle. Frenlemesi, durması bile gerçekçi gerçekten. Tabii fren hassasiyeti falan ayarlanabiliyor sonradan. Oyun ayarlarında her detaylar, her ayarlar var. Kendi şeyinize göre, zevkinize göre özelleştirebilirsiniz ayarları. İki farklı kamera açısı var. Bir dış kamera serbest, bir de iç kamera. İlerleyen zamanlarda belki güncellemelerle çeşitlenebilir kamera açıları falan. Evet dostlar, görüyorsunuz detaylar harika. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kadir Karaman Official Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Evet, yine güzel oyunlar çıkarsa ben elimden geldiğince tanıtmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. A bientôt.